Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayır. Konumuz daha iyiye, daha güzele. Kur'an ve sünnet sonsuzluklara işaret ediyor. Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor ki, kullarıma söyle, sözün en güzelini söylesinler. Benim kullarım sözü dikkatle dinlerler ve en güzeline tabi olurlar. Allah böyle buyuruyor. Zümer otuz dokuza on sekiz, İsra on yediye elli iki. İki günü birbirine eşit olan aldanmıştır. Yaptığınız işin hakkını verin. Tespit ve tavsiyeleri de Resulullah Efendimiz'e aittir. Bir bakıma Yüce Allah ve Resulü bizi cennet gibi bir dünya kurmaya çağırmaktadır. Bu bereket ve güzelliği oluşturacak olanlar hep geçmişe dönük duranlar değildir. Geçmişten günümüze seyir çizgimizi bilmekle beraber esas duruşları geleceğe dönük olanlar bu bereket ve güzelliği meydana getireceklerdir. Geçmişe takılıp kalanlar geleceği elden kaçırırlar. Geçmiş unutulursa köksüzlük ve savrulma yaşanır. Bu temel meseleye kafa yoran Erol Güngör rahmetli yerlerde yatmasın, nurlarda yatsın. Maddi manevi hangi mertebeye ulaşırsak ulaşalım, gözümüz hep daha yukarılarda olmalı. Çünkü daha iyi olmak istemeyen iyi olarak da kalamayacaktır. Daha iyi olmak istemeyen iyi olarak da kalamayacaktır. Akıp giden hayat yola yatanlara yaşama hakkı tanımayacaktır. Hep daha güzel düşünceler, daha güzel formüller üretme derdinde olmalıyız. Daha bereketli, daha güzel dünyaların hayaliyle yaşamalıyız. Yüce Allah'a da, Kitabullah'a da, yarattığı aleme de sınır çizilememektedir.
Şu halde Müslüman cümle alemin acılarını dindirecek rüyalar görmeyi sürdürmelidir. Müslüman cümle alemin acılarını dindirecek rüyalar görmeyi sürdürmelidir. Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimü, ol rahimü, ol ilah. Elin oğlu yumruk kadar taştan dev uçak gemilerine aylarca yetecek enerjiyi bulup çıkarabiliyor da Müslümanların eli armut mu topluyor? Bizden daha iyisini ancak Allah yapar iddiası en çok Müslümana yakışır. Bizden daha iyisini ancak Allah yapar iddiası en çok Müslümana yakışır. Düşüncede, çözümde, projede, üretimde bu böyledir. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim, Yüce Allah Kur'an-ı Kerim, kainat sonsuzluk ifade ediyorsa Müslüman da gözünü sonsuzluklara dikecektir. Hayali hakikata çevirmenin yollarını arayacaktır. Gün görmedik, ayak basmadık yollarda yürümek kolay değildir ama imkansız da değildir. Biz yeni ufukların, yeni imkanların, yeni projelerin hasretini çekiyoruz. Şimdi durup düşünmeli, düşünüp durmalı ve makul bir cevap bulmalıyız ki şanlı kitap, şanlı Resulün müminleri neden sefiller rolünü oynamaktadır? Soruyu bir kere daha tekrarlıyorum. Neden şanlı kitabın, şanlı Resulün müminleri sefiller rolünü neden oynuyor? Temel kırılma, İslami çizgide temel kırılma ne zaman yaşandı? Kur'an ve sünnetin ana dinamiklerini görecek kadar gözümüz keskin, dikkatimiz yoğun mu? Hakkın hatırı, hakkın hatırını âli tutabildik mi? Tutabiliyor muyuz? Velhasıl olanla olması gereken arasındaki farkı yakalayabilenlere selam olsun. Olanla olması gereken arasındaki farkı yakalayabilenlere selam olsun. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.